Merhaba, ben Doktor İmran Özdemir, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Türkiye Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Bugün sizlerle tüberkülozdan bahsedeceğiz. Tüberküloz, Mycobacterium tuberculosis adlı bakteri tarafından insandan insana damlacık yoluyla ve hava yoluyla bulaşan bulaşıcı bir hastalıktır. Bulaşıcı bir hastalık olduğu için hem kişinin sağlığı hem toplum sağlığı açısından önemlidir. Teşhis ve tedavi edilmesi, hasta olan kişinin izolasyonu bizler ve toplum açısından gereklidir. Kişiden kişiye bulaşma daha çok kişiyle beraber yaşayan, kapalı ortamda, aynı evde yaşayan kişilerde daha fazla olmaktadır. Ancak her temas eden kişide hastalık gelişmemektedir. Çoğumuzun vücudunda e, tüberküloz mikrobu vardır ancak uykudadır. Fakat işte geçirilen bazı hastalıklar, kullanılan ilaçlar, bazı kanser türleri, bazı bağışıklığı baskılayan hastalıklar gibi durumlar eğer söz konusu olursa bu uykuda olan mikroplar hastalık yapma gücü elde ederek bizi aktif hasta durumuna sokabilirler. E, tüberküloz e, en sık akciğer tüberkülozu olarak bilinse bile aslında akciğer dışı pek çok organı da tutmaktadır. E, akciğerin e, etrafını saran zarda, akciğerler arası bölgedeki ve vücudun diğer bölgelerinde yer alan lenf nodlarının tüberkülozu olabilir. Kalp kasını saran kalp, e, kalp zarı iltihabı olabilir. Menenjit tüberküloz dediğimiz ve tüberkülozun en ağır formu olan olabilir. Kemik ve iskelet sistemini tutabilir, böbrekleri tutabilir. Yani kan yoluyla yayılıp miliyer tüberküloz dediğimiz en ağır formu olabilir. Yani tüberküloz aslında sadece akciğerle sınırlı değildir. Vücudun pek çok organlarını e, görülebilir. Tüberkülozun e, belirtilerine gelecek olursak e, en sık öksürük ile karşımıza çıkar. Öksürük, e, buna eşlik eden balgam, e, balgamda kan görülmesi e, sık görülen bulgulardandır. Gece terlemesi olabilir. Kişilerde iştahsızlık, halsizlik, yorgunluk olabilir. Artı e, az önce bahsettiğim gibi e, akciğer dışı bir organı tuttuysa o organa yönelik olarak da belirtiler karşımıza çıkabilir. Uzamış öksürüklerde, üç haftayı geçen öksürüklerde tüberküloz ayırıcı tanımızda yer almalıdır. Tüberkülozdan şüphelendiğimiz zaman kişiden öncelikle bir görüntüleme alırız. Akciğer görüntülemesi. Akciğer grafisinde tüberkülozun, tüberküloz mikrobunun çok sevdiği yerler vardır. Oralarda tüberküloza özel bulgular gördüğümüz zaman bizde büyük olasılıkla tüberküloz tanısını düşündürür. Ancak radyolojik olarak tüberkülozu düşünmekle birlikte hemen tüberküloz tedavisi de başlamayız. Bunun için de balgam kültürü en sık kullandığımız yöntemdir. Balgam kültüründe tüberküloz mikrobunu göstermemiz bizim için tanı için yeterlidir. Fakat gösteremezsek de veyahut da başka organ tüberkülozlarında patolojik olarak da e, tanıyı koyabiliriz. Tanıyı e, koyduktan sonra hızlıca tedaviye başlamamız gerekmektedir. Çünkü tüberküloz dediğim gibi bulaşıcı bir hastalıktır. Bulaşıcılığı tedaviye başladıktan iki üç gün sonra hemen azalmaya başlamakta. iki ila üç hafta sonra hatta sona ermektedir. Ancak tüberküloz tedavisi en az altı ay sürmektedir. Tuttuğu organa göre hatta süresi uzayabilir, bir yıla kadar varabilir.
Çok ilacı dirençli tüberküloz dediğimiz formlarında iki yıla kadar hatta çıkabilir. E, tüberküloz tedavisini düzenli aldığımız zaman, ilaçlarımızı düzenli kullandığımız zaman tüberküloz tedavi edilebilecek, hiç iz kalmadan iyileşebilecek bir hastalıktır. Ancak burada tedaviye hiç ara vermemek, ilaçların yan etkilerine karşı oluşabilecek durumlar için doktor kontrollerimizi sık yapmamız gerekmektedir. Artık günümüzde tüberkülozdan kaybedilen hasta yoktur. Tedaviyi hiç ara vermeden aldığımız zaman, doktor kontrollerimize düzenli gittiğimiz zaman ilaç yan etkisi bile olmadan tedavimizi sonlandırabilmemiz mümkündür. Herkese sağlıklı günler diliyorum.